Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Evet, bugün üzücü bir haber var arkadaşlar. Bu haberi size nasıl açıklayacağım bilemiyorum. Gerçekten üzücü bir haberim var. Ama çok da fazla şey yapmak istemiyorum. Sonra bazen şeker, tansiyon hastası olan arkadaşlar çok heyecan yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi Baron tek başına yatıyor burada. Baron sonunda arkadaşlar Baron yapacağını yaptı. Tek başına burada. Baron yapacağını yaptı arkadaşlar. Yukarıda gördüğünüz gibi tavukların bir tane horoz var, bir tane de şey var. İşe yarayan tek tavuğum. Tek tavuğum, ona güveniyordum. Şu kar yağmadan önce yani 10 günde böyle 5-6 tane yumurta yapıyordu. Şu aşağıdakilerin hiçbiri yapmıyor. Zaten onlara bir video çekecektim. Ama o tavuk arkadaşlar nasıl yaptıysa daha şimdi Baron'un oraya gittim işte tuvaletlerini temizlemek için. Bir de bir baktım burada tüyler müyler var. Yani oradan artık gece tilki milki de buralarda bir mevzu vardı. Çakal geliyor, buraya kadar geliyor çakal. Artık o mu heyecanlandırdı tavuğu, oradan oraya atlayıp yani Baron'un kucağına düştü. Ne olduğunu tam anlayamadım yani. Sabah ben şok oldum. Gece şimdi çıktım. Normalde gece canlı yayın da yapmıştık. Canlı yayın bittikten sonra zaten biraz uyudum. Ondan sonra işte köpekler havladı mavladı. Anladım çakalın geldiğini. Ama tavuk o saatte olsa bile şöyle düşünüyorum. Tavuk uyuyor yani. Oraya tilki oraya giremez. İki tane tavuk var orada, kolay lokma. Şu an iki tane kaldılar. Reyna. Yani üzülerek söylüyorum. Sevdiğimiz kırmızı tavuğu kaybettik arkadaşlar. Kırmızı tavuk şu an Baron'un yanında. Baron çok büyük bir şey başarmış gibi orada duruyor. Yemek de yemedi onu.
İlk defa arkadaşlar daha yanına gitmedim. Yemin ediyorum böyle almayı da videoda deneyeceğim. Yani şu an saldırır mı saldırmaz mı onu da bilmiyorum ama saldırmaz herhalde. Çünkü onu öldürdü zaten. Ona şimdi kızsam ne fayda, kızmasam ne fayda. Kızmaya da gerek yok ama o bize kızmasa keşke. Yani keşke diğer tavuklardan onlar buraya gelmiyor işte. Bu tavuk iyi tavuktu yani. Diğerleri gibi değildi. Şimdi onu gidip oradan alacağım tabii. Yani bana hiç böyle şey bir hareketi yok. Tepki verecek bir hareket gibi gözükmüyor. Baron, oradan kalk oğlum da ben o tavuğu alayım bakayım nasıl boğmuşsun onu. Oo. Tavuğun ön kaslarını meydana çıkarmış. Bir saniye, orada ne var? Bir çubuk var orada. Sucuğu mu lan o? Aa, tavuğun sucuğunu çıkarmış. Ben de çubuk zannediyorum onu. Fındık çubuğuna benziyor arkadaşlar. Oradaki şey fındık çubuğu meğer tavuğun sucuğuymuş. Mevzu burada geçmiş herhalde. Burada meğer. Çık oradan! Lan! Oğlum çamları yıktın. Bak geliyorum oraya şimdi, dur. Oo, buraya indirmiş aşağı. Bu tavuk buraya atlamış. Herhalde. Yani oradan buraya niye atlıyorsun ya? Oradan buraya niye atlıyorsun? Baron, tavuğu alacağım kardeşim. Var mı bir itiraz? Ha? Var mı bir itiraz? Ha bura, ha tavuğu kim yaptı abi? Ha tavuğu kim boğdu? Ha? Sen mi boğdun? Sen yapmadın onu, yoksa o dışarıda bunu çakal boğup buraya mı attı yoksa senin başını belaya sokmak için ha? Ne Baron? He? Başını belaya sokmak için çakal mı sana bu planı kurdu yoksa? Kim yaptı lan bunu? Ben de onu fındık çubuğu zannediyorum. Diyorum ki onun ne işi var burada? Ha onu kim yaptı onu? Ha onu kim yaptı? Biraz kızayım ha ki yani. Şey yapmasın. Yani tavuğu öldürdüğü için kızdığımı zannetsin. Ha bunu kim yaptı Baron? Ha? Tamam yaptın yaptın. Sıkıntı yok. Dur oğlum. Bunu kim yaptı oğlum? Ben tamam bir şey demiyorum sana da. Bunu ben alacağım buradan, tamam mı oğlum? Bunu kim yaptı oğlum? Bunu kim yaptı? Ananı. Bunu kim yaptı oğlum? Ulan gül tertemiz tavuk biliyor musun? Tertemiz. Öbür taraftaki tavuklar pert. Neyse bu.
Yavaş yavaş çıkalım şuradan. Neyse bu ziyan olmayacak arkadaşlar. Bunu çok gösterme. Bunu gösterme şimdi. Bu ziyan olmayacak arkadaşlar. Bunu dışarıda bayağı da ağır ha. Çok da iyi bakıyordum bu tavuğa aslında. Çünkü yani o kadar tavuğun içinde tek yumurta yapan buydu. Onu da burada saklıyordum zaten de. Oradan buraya niye atladı? Onu da anlamış değilim. Ama bu ziyan olmayacak arkadaşlar. Bunu da tilkiye vereceğim. Bırakacağım onu şu ormanın kenarına. Tilkiler bunu indirsin. Güzel de eti var. Bak tavuk eti görüyor musunuz? Köy tavuğu eti. Şunu görüyor musunuz? Tam boğazından herhalde bunu kaptı baron ya. Kurtçu baron, tavukçu baron oldu ama. Neyse yapacak bir şey yok ya. Bunu şuraya koyalım da. Bu yemek değil ha. Bu olmaz. Sabah sabah bir cenazeyle karşılaştık. Şu onu içeri alacağım da şu şey nerede? Gel hadi gel. Hadi vurun hadi. Hadi kızım gel. Hadi kızım gel. Al vurgunlar yine oradan çıksın. Gel. Hadi vurgun. Hadi vurgun. Hadi gel. Abi sen al Reyna'yı bir avle şey yap, geride tut. Ağzında kemik var şerefsiz. Ya dur neyse gelsin gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi gel. Çık oradan, sen çık oradan. Sen çık oradan. Sen çık oradan. Hadi, hadi bak. Hadi. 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 Lan onu bırak. Hadi aşağı. Evet. Kapı aşağı. Onu hemen kapıyı kapat. Hadi bu. Tamam onu kapıyı kapat.
Bazen arkadaşlar tavuklar şurada hatta videoyu da çekmiştim arkadaşlar. Tam şu tele atlıyor. Yani o telden atlayıp geri uçacağına bu tarafa uçtu herhalde. Yazık oldu tavuğa ya. Olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi şu Pars ve çitesini çıkartalım. Sen dur, seni çıkaracağım. Dur, Escobar'ı salayım ondan sonra sen. Sus lan. Hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi, hadi, hadi bakayım, hadi. Hadi gel, hadi, hadi, hadi gel, hadi. Hadi gel, hadi bakayım. Hadi gel. Hadi. Pars, hadi gel. Ya Pars'a dalıyor o şey ya ufak. Neyse bak, hayır yapma, ona yapma Pars. Ama Pars'ı kovalıyor salak ya. Ya tabakları işedim be. Senin gerizekalı senin. Senin gerizekalı. Mal ya. Tamam o. Tamam dursun, o yere gitti tamam. Hayır. Bak Escobar şu an tavuğa odaklandı biliyor musun? Escobar'ı salayım, o da bir dolaşsın. Burayı ondan sonra hadi. Hadi. Oğlum hayır hayır. O yok. O yok. O yok. Kutu o olmaz kutu. Kutu. Olmaz o kutu. Olmaz o kutu. Kutu. Hayır. Hadi kutu olmaz. O olmaz. O olmaz kutu. Hadi. Hadi gel.
Abi Reyna nerede? Reyna'yı ben alayım. Vurgun alayım vurgun. Dur kapını tut da vurgun alayım. Bugün sen yok. Bugün sen yok bugün. Sen buraya gel. Sen buraya. <laughs> Reyna. Seni yerim ben ha. Abi bugün kaçıyordu Reyna. Bu bayağı ağırlaştı ya. Bu 40 kiloyu da geçmiştir ha. Oy, tartalım mı sen? Sen yok, sen yok. Sen yok, sen içeri. Sen içeri. Sen içeri, hadi. Gir içeri. Burada yemek var. Tamam, kedi de burada dursun. Tamam, kedi. Kedi de şey yapmayalım. Gel buraya bakayım kedi. Ha, kedi. Kedi. Sen seversin böyle tavukları boğmayı. He? Al. Al bakayım boğulmuş tavuk. Kim yaptı bunu kedi? Sen mi yaptın lan bunu? Bunu kim yaptı? Kim yaptı lan bunu? Bunu sen mi yaptın? Ben yapmadım vallahi. Vurgu bak. Vurgun. Bak. Kim yaptı lan bunu? Evet. Şimdi onların yemeğini vereceğim arkadaşlar. Ama Reyna'ya bak, Reyna'ya. Bak al yiyini bak bak. Bak bir de yiyini, bir de yiyini. Aman ha. Gel buraya bakayım. Gel bakayım, gel gel gel. Allah bunu, Allah bunu yiyin bakayım hadi. Ya Kutu git gez de ya. Ne işin var orada ya? Niye bekliyorsun ya? Kutu! Ya niye bekliyorsun Kutu? Kutu! İçeri girmek istiyor ya. Hayvanlar içeriği seviyor. Bak Vurgun oradan görüyor onu. Ya. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.